Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün gene klasik moddayız. Hemen atlayalım. Abi güzel bir maç olmasını diliyorum. Bakalım <laughs> neler yapacağız. Lan benden önce inecekti abi.
First blood.
Abi aşağıda hemen canımızı fullleyip onu da indirdik mi? Sakın helikoptere binme. Tamam. Üçüncü kill de geldi. Güzel. Evet abi hızlıca lootumuzu yapalım. Sonra gidebiliriz. İyi, fena değil. Gene iyi başladık ya. Lan. Vallahi biri daha varmış ha. Hiç beklemiyordum bunu. Tamamen sonradan çıktı. Benimle alakası yok. Abi zaten silah da yokmuş. Abi şöyle lootlandık, tamamdır. Aha vallahi grup. Bak bu fırsat bir daha elime gelmez. Bunları vurmam lazım. Bir şekilde. Evet, iyi kaçtım. Hadi. Lan. Temiz. Evet, iki kill daha aldık. Abi bu da hediyesi herhalde. Şu promosyonu da vuralım. Güzel. Aa, bir tane daha var. Gel abi sen de gel. Lan. Tamam, güzel. Temiz iş.
Chip terminal is almost ready.
Evet abi, hızlı başladık. Güzel. Bak. Şu an harika. Muhtemelen daha adam yoktur.
The safe zone is collapsing.
Zannetmiyorum ama bir daha şöyle bir bakalım. Ne olur ne olmaz.
Airdrop has been delivered.
Tamam abi, temiz. Gidebiliriz. Dediğim gibi gayet iyi başladık. dokuz kille. Böyle devam ederse iyi bir oyun olur ya. Böyle grup bulabilirsek eğlenceli bir maç olacağını düşünüyorum. Yakınlarda araba da yok ha.
The revived flight will arrive in one minute.
Lan gel buraya. Abi hemen şöyle bakalım. Burada da adam olabilir. Evet var. Bak. O da bana atmış ha.
Airdrop has been delivered.
Bu işler karşılıklı. Ne oluyor lan? Abi hemen şöyle bakalım, başka adam var mı? Şu an için temiz gözüküyor. O arkadaşı da vurduk, bize drone atan. Güzel. Abi drop'un oradan çatışma sesi geliyor. Hemen oraya doğru bir gidelim. Aynen öyle.
The revived flight will arrive in one minute.
Abi biraz hızlı hareket etmemiz lazım. Abi buraya bir de gözcü atmıştı. Şu an abi tehlikeli biraz. Ama gitmek zorundayım. Şu an için yapacak bir şey yok.
Airdrop has been delivered.
Evet. Birini daha götürdük. Gayet iyi oldu. Abi hızlı.
Chip terminal is almost ready. Half of the teams are eliminated. The safe zone is collapsing.
Evet, Arctic'te biri var. Şu an için problem. Abi hemen onu ortadan kaldırmamız lazım. Ama nerede olabilir ki ya?
The revived flight will arrive in one minute.
Abi biri sıkıyor. Evet güzel, on beşinci kili de aldık. Abi bir yerden yediriyor ama onu muhakkak bulmamız lazım ya.
Ya acaba nereden sıkıyor? Şöyle aşağı bakacağım. Evet. Lan sabit dur. Abi acilen oraya gitmem lazım. Adamı ıskaladık. Evet. Abi tam da bombanın üzerine oturdum ha. Severim. Evet, artiklileri de bulduk. Benden kaçmaz. En bayıldığım şey. Ama var ya bombanın üzerine... Lan. Yalnız bombanın üzerine fena oturdum ha. Onu söyleyeyim de. O yönden kötü oldu. Abi birini daha bulduk. Güzel. Abi evin içinde ne yapıyorsunuz ya? Ha?
Chip terminal is almost ready.
Bu kadar hızlı inilmez. Sakin ol. Aa, ses var.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
Evet abi yirmi üçüncü kill de geldi. Sanırım helikopterle gelen bunlar ya. Bu gruptu. Tahminimce. Abi ses var ama kim bilir nereden geliyor ya. Abi ayak sesi.
Üst katta. Tamam, temiz. Bu da gitti. Abi buradan ses geliyordu ama. Evet, yirmi beşinci kill de geldi abi.
The last revived flight will arrive in one minute.
Çok iyi. Güzel. Abi ayak sesi var. Ama bulamadım şu an.
Chip terminal is almost ready.
Bekleyin, geldim. Öldürme. Oo. Oradan biri sağlam sıktı ha.
The safe zone is collapsing.
Evet abi, hemen öldürmemiz lazım. Takım arkadaşı da olabilir. Ya muhtemelen o ayak sesi takım arkadaşından geldi. Evet, biri indi. Evet, güzel. Abi yirmi yedinci kill de geldi.
Down to the last five teams. Chip terminal is almost ready.
Evet, yirmi sekiz yaptık. Yeni kill rekoru da geldi. Güzel.
Evet, son iki kişi. Aa, gördüm.
Only two teams left, getting close to victory.
Evet, yirmi dokuzuncu kill de geldi.
The safe zone is collapsing.
Aman aman aman. Evet.
We have a winner.
Tam otuz kill birinci olduk arkadaşlar. Efsane bir maçtı. Gene kill rekoru geldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.